Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle o güzel yorumlarınızdan dolayı herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Seriye gerçekten çok büyük bir destek veriyorsunuz. Çok eğleniyorsunuz. Bizler de sizler gibi eğleniyoruz gerçekten. Yani çekim gününün gelmesi için sabırsızlanıyoruz. Çünkü yapacak çok şeyimiz var. Her zaman olduğu gibi 15.000 like atarsanız gerçekten mutlu oluruz. Eğer atarsanız yarın yeni bölüm hızlı bir şekilde gelecek. Atın, yeni bölüm gelsin. Öncelikle arkadaşlar bugün okul yapacağız. Tam şu alana ben okul yapmayı düşünüyorum. Şurada bir çalışmalarımız olacak. Aynı zamanda bir İATA duvarı, yani dışarıdan zombilerin, creeperların gelmesini önleyecek bir set duvar çekmek istiyorum. Böylece köylüleri artık TOKİ binalarının, TOKİ sitesinin içerisinde rahat rahat dolaştırabiliriz gündüzleri. Şunları da ayarlayabilirsem ayarlayacağım ama size göstermem gereken bir şey var. Arkadaşlar öncelikle
Ben Wither koyduktan sonra mı yapacağım bunları?
Wither koyduktan sonra bugün Wither... Yugo, bugün Wither koymayacaksın değil mi? Değil mi?
Ha, Netherite buldum.
Koyacağım.
Hacı lütfen ya, gerçekten bak çok gıcıklık yapıyorsun ya.
Sözleri tutarız. Biz verdiğimiz sözleri tutarız. Bugün Wither koyacağım.
Lan ne söz vermişsin, ne kadar aptalca bir şey bu, ne Wither'ı ya? Kafayı mı yedin oğlum? Ya videolardır, bölümlerdir uğraşıyorum lan şeyle, o tokilerle.
Doğru diyor adam, doğru söylüyor.
Wither koyacağım Wither.
Her bölüm tokilerle uğraşıyorum. Millet çok sevdi tokileri. Sen bunu patlatırsan var ya bu oraları, ne linç yersin ha, söyleyeyim yani.
Oo.
Ne yapacaksın lincimi sen benim? Ben linçi yerim. O benim lincim.
Hacım yapmazsın sen ya, sanmıyorum.
Şimdi hacı bak, bugün hastayım.
Bu arada... Heh.
Bugün beni çok yorma. Geliyorum oraya patlatmaya. Bana kimse karışmasın, patlatacağım orayı. Orayı.
Hacı bir dakika, bir bekle, bir gel şey köprünün oraya. Hem de kız kulesini görmüş olursun, bir gel. Köprüye arkadaşlar bayağı yoğun bir uğraş sonucunda köprünün ayaklarını falan filan bitirdik.
Ya.
Köprü bildiğin oldu. Aynı zamanda kız kulesini olabildiğince benzetmeye falan filan çalıştık. Kız kulesine doğru giderken de köprüyü görmüş oluyorsunuz. Her tarafta full ışıklandırma. Gece buraya geleceğim, göstereceğim. Köprü altında full mob dolu. Köprü altı tehlikeli her zamanki gibi arkadaşlar. Köprü altlarından uzak durun. Gördüğünüz gibi kız kulesinin yanından geçiyorum. Özellikle şu çatı detayı falan filan.
Ha, Netherite.
Arkadaş, Kız Kulesi belediye binasının oraya gelsene ya.
Nerede ya Kız Kulesi? Tam oradayım ben şu anda da.
Ben 3 tane buldum Ali abi.
Bu Kız Kulesi mi?
Kız Kulesi'nin üst tarafı daha bitmedi. Yani hani kule kısmı daha bitmedi ama etrafı bitti bak. Gayet güzel, şık gözüküyor bence. Yani neredeyse birebir Kız Kulesi ile aynı. Hatta içine de girilebiliyor. İçine gireriz ama sonra. Sonra gireriz, olur mu Yugo?
Şimdi girmeyelim mi?
Şimdi girme ya. Sürpriz olsun. Tamamen bitsin ondan sonra. Olur mu?
Zaten giremiyorum ki, bunu yüksek yapmışsınız, zıplanmıyor.
<laughs> Tamam. Zaten girememen iyi olmuş kardeşim. Onun dışında
Evet, beni buraya çağırdın. Şimdi ne konuşacağım benimle? Bana Kız Kulesi'ni anlatıyorsun boş boş ya.
Hacı, TOKİ binasını patlatmaman için Wither'la ne istiyorsun?
Ha?
Şu anda Wither'a karşı koyamayız. Vallahi çok kötü durumdayız.
Allah içimizden geçer.
Ne istiyorsun lan? Ne yapıyorsun sen?
Ne bileyim, ne teklif edeceksin?
Hacı 5 tane elmas veririm.
5 elmas artı bir kitap.
Gerçekten. Ne kitabı lan?
Kitabım yok, kitaba ihtiyacım var.
Al bir tane kitap. Al 5 elmas. Patlatma ama, tamam mı? Söz mü?
Tamam, bir sonraki bölüme kadar patlatmayacağım.
Ne? Bir sonraki bölümde yine mi 5 elmas isteyecektin benden?
Başka şeyler de isteyebilirim.
Hacı bu şantaja giriyor ha, ben sana söyleyeyim yani.
Allah Ali abi öldürsek mi bunu, ne yapsak?
Ha, vallahi hacı.
Bak gerçekten Sait'le beraber öldürürüz seni ama öldürsek de hacı yine patlatma ihtimali var, anladın mı?
Sait.
Yok, Wither kafasını alırız, bir buluruz.
Sait.
Denesene.
Neyi?
Wither kafasını bulmamız lazım, bundan almamız lazım, anladın?
Buluruz ya.
Sıkıntılı abi ya. Gerçekten oğlum sen çocuklu...
Her zaman tehdit edecekse sıkıntı yani.
Tabii çocukluğunda ne yaşadı acaba bu? Çok merak ediyorum ya. Hacı ben öncelikle şu İHT duvarını falan çekeyim. Herkes benden İHT duvarı bekliyor. İHT duvarı, İHT duvarı, İHT duvarı falan filan diyorum. Bir türlü çekemedik. Köylüler şu anda uyuyor. Köylüleri serbest bırakmam için bunu yapmam gerekiyor benim ya. Evet ama öncelikle şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. Şuralar okul inşaatına birazdan başlayacağım İHT duvarından sonra da. Şuraları biraz açmam gerekiyor benim hacım. Çünkü okul sığmayacak buraya.
Nasıl iksir yapacağım ya? Unuttum iksir yapmayı. Şuraya ben bir Minecraft iksiri yazayım da.
İksir mi? İksir mi dedin? Ne? Görünmezlik falan bir şeyler mi?
Minecraft iksir yapımı.
Hacı iksir ne yapacaksın sen iksiri ya?
Ne oldu abi, korktun mu?
Oğlum Sait bu iksir miksir bir şeyler diyor lan.
Vallahi çok da önemli değil ya. Ne yapabilir ki?
Önemli bu arada. İksir tehlikeli hacı. İksir olayına girerse bizi mahveder, söyleyeyim yani. Düşünsene kuvvet iksiri, görünmezlik iksiri falan, bunlar hep sıkıntılı iksirler yani.
Bakalım.
Ama yapamaz ya. Malzemesi yok abi. Nereden bulacak bu kadar malzemeyi? İksir yapmak kolay değil şu aşamada bence.
Geldim ben.
Geldin mi?
Neredesin?
Ben buradayım, gel.
Toki'deysen gel, antik kalıntını vereyim.
Ne yapacaksın antik kalıntıyı? Şu anda değil. Şu anda değil.
B bloğu satın alacağım.
İHT duvarı yapımında yardımcı olman lazım ki o bloğu satayım sana. Gel.
Yani yardımcı olursam bedavaya mı veriyorsun?
Hayır hayır. Yardımcı olursan satmış olacağım.
Nasıl yani?
Satmayı kabul edeceğim.
Allah Allah.
Yardımcı olmuyorsun hacı. Hiçbir şeye yardımcı olmuyorsun. Tokiler oluyor. Daireni alıyorsun. Geçiyorsun kenara. Adam cami yapımında.
Ama ben yatırımcıyım. Yatırımcı yardım eder mi ya?
Adam cami yapımında full yanımda durdu ya.
Abi yatırımcı yardım eder mi? Sen çok yaparız.
Gel gel yardımcı ol gel. Saitçim bak, yapılacak şey şu.
Olsun bakalım.
Şuraya taş tuğlaları çekiyorsun, tamam mı?
Bekle geleceğim. Gelmedim ben.
Basit bir şey olacak, o kadar yoğun bir şey olmayacak da. Aa, kediler falan filan da Toki'de kediler falan filan da oluşmaya başladı.
Dedim ya.
Maşallah Toki'miz gerçekten tam bir yaşam alanına dönüştü. Cazibe merkezi. Şimdi o şey sandıklarda var, git al.
Bana malzeme vermen lazım.
Bunun üstüne demir parmaklık, onun üstünde de yarım blok koymayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben üstlerine demir parmaklık koyayım. Olur mu?
Demir parmaklık iki sıra koyacaksın. Yukarı üstüne de koy. Üstüne de.
Tamam koyarım. Tamam sakin.
Şimdiden koy, koya koya git. Bütün her yeri çek. Üstüne de yarım blok koyacağız, tamamlayacağız. Ondan sonra ben okula falan başlayayım.
Tamam ben çekiyorum.
Bir de ondan sonra köylülerden büyü almaya falan filan başlayacağım. Bu arada Yugo sen harbi iksir yapıyor musun lan cidden?
Ferro.
Tekrar baştan araştırıyorum şu anda.
Bir de Toki'nin içerisinde hiç süs yok arkadaşlar. Sizin söylediklerinizi duydum. Doğru şeyler söyleyenler var. Abi Toki'nin ortasına fıskiye yap. Şuraya şunu yap. Ağaçlandır. Parkı bir an önce yap falan filan. Onlar da yapılacak arkadaşlar, merak etmeyin.
Şimdi buradan ne gelecek bana bununla birleştirince?
Tamam.
Kuvvet iksiri.
Ala burayın girişi nerede?
Tövbe estağfurullah.
Ha ha ha.
Adam hacı adam ne?
Kuvvet iksiri ne işe yarayacak ki?
Ne
Şimdi
Ne işe yarayacak söylesene.
işe mi yarayacak?
şununla birlikte de birleştirince 8 dakika kuvvet iksiri.
Söyle.
Oğlum adam içimizden geçecek, kuvvet iksiri
Tam 8 dakika kuvvet
<laughs>
falan diyor lan.
iksiri olduğu zaman ne oluyor? Söyle işte ala. Daha mı güçlü?
Abi adam 8 dakika boyunca
İçinizden geçecek.
Hulk olacak yani, Hulk öyle bir.
He amına.
<laughs>
Abart abart.
Abart değil lan, manyak mısın sen? Hiç mi bilmiyorsun iksirleri?
Yok.
Adam 8 dakika boyunca Hulk olacak diyorum sana. Gerçekten kuvvet iksirini yaptın mı lan Yugo?
Evet.
Oha.
Biz de yaparız ala bu elimiz şey mi toplayalım buna?
Evet, şöyle düşün. Kuvvet iksiri diyor uygulanırsa artı 3 saldırı hasarı. Yani ben Netherite kılıçla 8 vuruyorum. 11 vurmaya başlayacağım.
<laughs> 8 dakika boyunca hem de.
Evet, 8 dakika boyunca 11 vuracağım.
Ama biz de yaparız.
8 dakika boyunca ikimizi de 8'er kere biçer herhalde.
Yok, biz de koruma yaparız. Koruma seti oluruz Ali abi.
Oğlum adam yapmayacak mı koruma zannediyorsun manyak. Kuvvet iksiri neymiş ya?
Ya
Weakness ne demek? Zayıflık. Şimdi size bir de zayıflık attım mı ben?
Oha.
Size zayıflık atıp kendime kuvvet bastım mı? Tamamdır bu iş.
Ne olacak sonra? Hayır, ne olacak sonra?
<laughs>
Gülüşün sonra ne olacak? Hugo?
Oğlum niye bu kötü adam gülüşü yapıyor onu da anlamış değilim.
Kötü adam gülüşü gibi de değildi de.
Evet, ben o zaman şeye başlayayım direkt olarak. Burayı hallettiğimize göre köylüler dışarıya çıkabilecekler artık.
Ne?
Misler gibi dolaşacaklar. Hemen okul inşasına başlayayım. Cazibe merkezini daha cazibe hale getirelim ya.
Örümcek gözü kahverengi.
Tamam.
Bir de neydi? Şeker koyuyorduk. Aynen, mayalı örümcek gözü.
Adam ne yapıyor ya? Tam bir cadı gibi konuşmuyor şu anda.
Abi neredesin?
Efendim. <laughs> Ya ne alaka ya?
Toki'de.
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Toki'de de Ali abi öldüremezsin ki. Giriş yasak.
Niye?
Giriş yasak kardeşim.
Nasıl giriş yasak?
Yasak oğlum, mal mısın? Ne diyorsun?
Oğlum ne diyorsun sen? Nasıl giriş yasak oğlum? <laughs> Lan şuraya kapı koy, kapı.
Giriş yasak kardeşim Toki'ye ya.
Bırak oraları.
Arkadaşlar merhaba.
Lan dur lan, çatıyı yapıyorum.
Adam geliyor ya.
Bok doğabilir. Ya gelsin Ali abi, ben yukarıdayım.
Merhaba.
Yukarıdayken beni öldüremez. Sen de
Hacı beni
Abi.
yukarı çık.
kesmeyeceksin değil mi? Efendim.
Buyur.
Ne bu? Kuvvet iksiri.
Adil olsun diye mi veriyorum? Ne diye veriyorum?
Lan adam bana kuvvet iksiri verdi lan.
Hayır.
Teşekkür ederim Yugo.
Rica ederim.
Ne alaka bir Yugo?
Bugün iyilik yapasım geldi ama yarın sizi kesebilirim, bilginiz olsun.
<laughs>
Sait neredesin lan? Kaçıncı kattasın?
Aa.
Gel aşağı.
Adam uğraştı uğraştı uğraştı, daha sonra bize kuvvet iksiri verdi lan.
Katta değilim, aşağı iniyorum.
Çok enteresan. Sait'e de verecek misin?
Çatılara
Verecektim de vallahi aşağı inmiyor. Ben gidiyorum ya.
iniyorum oğlum, mal mısın? Çatılardan aşağı indim. Koy dedi.
Zaten sen kuvvet iksirini çok sevmiyordun. O yüzden boş ver, sen alma bence.
Tamam ver. <laughs> Çok da önemli değil.
Çok da önemli değil, yakında öğrenirsin.
Tamam tamam yok, hadi git.
Oğlum adamla düzgün konuş bence. Çünkü
Ne yapabilir Ali abi ya? En fazla öldürebilir.
kuvvetli kuvvetli hıyar.
Tamam öldürsün, ne yapalım ya?
Kuvvetli.
Az sonra tadacak kılıcımın tadını.
Aha tamam.
Ben okul inşasına başlıyorum bu arada.
Bilmiyorum. Tadacağız.
Okul şuradan başlayacak. 30 blok bu tarafa doğru arkadaşlar. Burası kaçtı? 13'tü. Tamam. Sonra 7 blok buraya.
Tamam.
7. 7 blok içeriye. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Aynı şekilde burada yapacağız. Yani bir tık belki yaptığım yapının aynısını yapmak isteyen arkadaşlar vardır. O yüzden böyle blokları sayıyorum. Aynen.
Niye olmadı bu?
Sonra burayla burayı birleştireceğiz arkadaşlar. Aa, şurada mob doğabilir ha. Şurayı ışıklandırmamışım. Yeni gördüm. Golem de içeri girse çok güzel olur da giremiyor ya.
Golem var içeride.
Bir tane var. Ha, koruyor orayı.
Evet.
Kapının önünde koruyor burayı. Çok güzel. Aferin sana golem.
Kapının önünde takılsın işte.
Aferin sana golem. Tamam, düzgün taşa da ihtiyacım var. Ben şu kitapları <laughs> koymak istiyorum da nereye koyacağım bilmiyorum. Ya gizli bir sığınak falan filan da yapmam gerekiyor benim de.
Do var artık böyle eşyalarını oraya Hugo çalar.
Ya oğlum adam şey verdi bize ya.
Onu bence bilerek verdi. Sonra seni öldürdüğü zaman sen diyeceksin ki adil değil. Adil olsun diye verdi bence.
Öyle mi diyorsun?
Bence. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum tabii.
O kadar da art niyetli değildir ya.
Bence o yüzden yaptı. Yoksa niye?
Değildir abi, değildir. Bu yarım blok olduğu için üstünde doğamayacaklar bu arada.
Bence.
Evet, başlıyorum.
Ben bunu niye yapamıyorum ya? Sinirlendim şu anda.
Neyi ya? Neyi yapmaya çalışıyorsun sen?
Abi bu kuvvet iksiri yaptım ben 3 dakikalık. Ben buna mayalı örümcek gözü koyduğum zaman etki tam tersine dönmüyor muydu? Zayıflık iksiri olmuyor muydu?
Emin değilim bu arada. İksirleri hep unutmuşum. Eskiden çok iksir yapıyordum da bu Bu aralar hiç hep unutmuşum. Uzun süre oynamayınca unutuyorsun. Çok karışık işler onlar. O işlere hiç bulaşmamak lazım.
Evet.
Allah çarpar vallahi. Büyü işleri abi dinimizce büyüler haramdır yani, büyü işi, anladın mı? Yanlış mıyım Sait?
Çok doğrusun. Ali abi ben kapıyı hallettim. Basamak koydum düğmeyi.
Sait bu arada seninle niye biz bu kadar iyi anlaşıyoruz? Ben sinir olmaya başladım bu arada.
Ali abi düğme yaptım, kapılar açılıyor, haberin olsun.
Tamam.
Ali abi.
Efendim. Oy, <laughs> netherite'larım da geldi.
Al, al şunları.
Tamam.
Bana D bloğun 4. katını ayarla, tamam mı? Bak bitirmiyorsun kaç bölümdür. Şurayı artık bitir. Köylüleri yerleştirelim yani.
Oğlum. Tamam dur oğlum, şu okul inşaatına. TOKİ İlkokulu burası. Burayı bir bitireyim, ondan sonra şey yapacağım.
Tamam. Tamam ben gidiyorum.
Köylü olaylarıyla bu bölümde ilgileneceğim ben bu arada.
Benim işim kalmadı.
Ama bana zümrüt lazım. Zümrütüm hiç yok.
Bana da zümrüt lazım. Ben de zümrüt alayım.
Bana zümrüt bulsana sen birazcık.
Ben niye sana vurayım?
Oğlum hani köylüyü çıkarttıktan sonra zümrütle bir şey satın almak lazım ya onunla değişmesin diye.
Tamam.
O zaman sen bir tık zümrüt amele değil oğlum.
Da ben niye ameli
İş yapmış oluyorsun aynı zamanda. Diyelim ki güç 5 çıktı atıyorum.
toplayacağım?
Çok iyi bir büyü. Alamayacağız mı yani?
Alırız.
Nasıl alacaksın gerizekalı?
Heh. Tamam ben şimdi gideceğim kendime bir sürü yapacağım.
Tamam.
Toplayacağım yani.
Tamam.
Zümrüt.
Şunu şöyle yapalım.
Tamam sen alırsın ondan Sait.
Ha, tamam.
Ondan sonra almış olursun, o köylüde kalmış olur işte. O yüzden zümrüt bulman lazım. Al bana ver demiyorum zaten. Sen kendin de al.
Ha bir an şey zannettim. Tamam bulurum.
Tamam.
Keskinlik 5 var. Keskinlik 5'i almam lazım benim.
Bu arada şu camiyi arkadaşlar, caminin şu grilerini beyaza, kuvarsa dönüştüreceğim.
Ha, hepsi olabilir.
Yakında Nether'a uğrayacağım. Kuvars toplayıp şunları kuvarsa dönüştüreceğim. Cami beyaz olacak. Yani beyaz yeşil olacak. Okulda tuğladan yapmayı düşündüm. Sen.
Evet, tamamdır.
Ben bir şey demiyorum.
Ne tamamdır, ne yaptı yine bu?
Yani
Zayıflık iksiri mi yaptı ya?
bu Yugo kasılıyorsa dikkat etmek lazım yani.
Hacı büyülerle kasılacağını hiç düşünmemiştim ben ya.
Yani kasılsın bir şey olmaz ya.
Evet, tamamdır.
Yugo hayırdır oğlum, ne bu kin nefret anlamıyorum, gel barışalım. Ha bu arada buna şey de verdim ben ha. Rüşvet de verdim, şantaj yaptı. Keseceğim köylüleri, bir şey yapacağım, patlatacağım.
Sait neredesin?
Nerede miyim?
Ben sana bir şey yapmadım ki abi. Ben sana kuvvet iksiri verdim.
3, 4, 5.
Nedir'dayım?
Nasıl Nether'dasın?
Antik kalıntı arıyorum.
Abi Sait nerede? Nerede?
Sait şu anda yanımda değil benim gerçekten. Nether'daymış demek ki adam, Nether'dayım diyor.
Sait nerede abi?
Hacı Nether'dayım diyor ya adam.
Nether'ın neresindesin Sait?
Girişteyim gel.
Bekle geliyorum.
Neden ne yapacaksın ki?
Ne yapacaksın oğlum adama?
Bekle geliyorum, bekle.
<laughs> Ben acil büyü basmam lazım.
Aa,
Elimde keskinlik var, o var, bu var. Büyüleri basmıyorum. Hiçbir anlamı yok. Tüy düşüşü var. Bir sürü büyüm var aslında beni kuvvetlendirecek de. Yugo bu bölümde savaşmayacaksın değil mi?
Yo.
Bu bölümde barış içerisindeyiz değil mi şu anda?
Nerede Sait nerede?
Hacı ne bileyim, Sait'e sor.
Nedir'dayım oğlum.
Ben nereden bileyim? Ben TOKİ yapıyorum.
Sait.
Masum masum TOKİ yapıyorum.
Efendim.
Neredesin?
Nedir'dayım oğlum ya. Gel. Gel.
Hani girişindeydin, neredesin? Yoksun burada.
Girişindeyim işte gel.
Ben de girişindeyim.
Al al. Ben girişte değilmişim ya Yugo. Kusura bakma ama.
Evet yani genel olarak TOKİ'nin görüntüsü birazdan pencereler bitince göstereceğim. İki katlı bir okul olacak bu arada. TOKİ İlkokulu olacak.
Merkez mi peki? Peki merkez.
Merkez, TOKİ Merkez İlkokulu. Oğlum bayağı tuğla harcadım. Kafayı yiyeceğim. Bayağı tuğla harcadım lan. Şimdi şöyle şurayı da böyle yapalım. Burayı daha sonra birleştireceğiz. İçini şimdiden aydınlatalım. Akşam olduğu zaman direkt moblar doğmasın. Üstüne çekeceğim çünkü. Buradan giriş kapıları olacak şurası. Üstünü böyle yapalım. Şimdi üstüne şey çekeceğim. Yine taş tuğla çekeceğim de şeylerim bitti. Bu arada çok güzel oluyor Sait. Görmen lazım lan.
Geleceğim bakacağım.
Malzemelerim bitti. Bir çekeyim şundan. Şundan gerekiyor biraz. Malzeme bitebilir benim ha. Gerçekten. Şu camları koyayım da ilk binanın.
Sait neredesin sen Sait?
Tamam ben ne yapacaksın ya? Tamam geliyorum yanına. Neredesin söyle.
Neredesin? Nerede olduğunu söyle bana.
Tamam gel Toki'nin oraya. Toki'nin oradayım ben.
Toki'nin oraya geliyorum.
Oğlum bu lan hayır ya.
Bekle.
Çok yanlış yaptım ya.
Neredesin Sait?
Sen neredesin?
Aha.
Neredesin Hugo?
Oğlum
Yugo kaç Sait kaç. Yugo bir şey içti, bir
Niye kaçayım oğlum mal
elinde hiçbir şey yok ya.
şey içti.
Kim öldürecek birbirini?
Elinde hiçbir şey yok ya.
Lan bir şey içti adam.
İksiri de atamadı ki. <laughs> Ya Hugo da yok çok adam ya.
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun lan? Netherite setin nerede senin?
Yo ben mal mıyım? Netherite setle mi geleceğim buraya kadar? Yok ya.
Hugo nerede, geleyim keseyim onu.
Burada Tokilerin etrafında dolandırıyor beni. İkimiz birlikte kıstırırız onu.
Tamam dur geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Bir saniye, bir saniye.
Hala peşindeyim.
Sait kusura bakma, sana yardımcı olamayacağım.
Aa, keyif yapıyorum.
TOKİ inşaatındayım. Okul inşaatı.
Evet. Niye bu şerefsizliğin nedeni ne Hugo?
Gel buraya. Heh, sıkıştır sıkıştır. Dur, kuvvet iksiri var bende, dur.
Tam öldüreceğiniz de lootum yok ki.
Dur, kuvvet iksiri var bende. Oy!
Lootum yoktu ki oğlum.
Tek bir tane vurdum. Son olarak da bu iskelet atı artık evcilleştiriyoruz.
Allah kahretsin.
Minecraft'ta Enderman'ı öptüğünüz zaman çocuk veriyormuş size. Küçük Enderman'lar çıkartıyormuş, biliyor musunuz?
Hı hı.
Nasıl öpüyor musun peki?
Yanına bir tane küçük köylü götürüyormuşsunuz.
<laughs> Ne diyorsun?
Onu kendi çocuğu yapıyormuş.
Oha.
Tabii.
Hayır yok ya öyle bir şey. Tek başıma okul yapıyorum ya. Yeter lan. Biriniz yardım edin lan ne olur yani. Oş.
Şimdi burada bu da var.
Vallahi yordu, vallahi yordu ya. Ama bu okulda böyle cıvıl cıvıl minik minik köylülerin böyle dolaşması yeter benim için ya. Anladın mı? Onu görmem yeterli.
Aynen.
Okul yapma. Yok. Neydi lan? Bir slogan söyleyin lan bana, aklıma gelmedi. Ev alma komşu al.
Seveni severler. Seveni severler.
Ev alma, okul yap.
Ev alma okul yap. Güzel slogan. Bitmek üzere bu arada.
Şimdi bana
Camları koyuyorum ikinci katın. Oğlum ne kadar zorladı ya. Vallahi bin pişman oldum ya. Oğlum kimse de konuşmuyor. Bir şeyi anlatın lan.
Buraya gizli bir yer yaptım. O yüzden belli bir süre sessiz kaldım.
Ne? Gizli bir yer mi?
Heh, bulursun.
Ben orayı bulurum.
Oğlum ne ya? Herkesin gizli bir yeri falan filan var ha. Başlayacağım. Bu oyunda bir tek ben miyim lan şey erkek?
Erkek?
Erkek.
yani gizli yerin olmadığı zaman erkek mi oluyorsun?
Evet.
Ne alakası var erkeklikle, bunu mu kıyaslıyorsun abi?
Erkek oluyorsun ya.
Adam erkek oğlum.
Oğlum gizliyorsun işte, korkuyorsun kesileceğinden bir şeylerin.
Hayır, kesileceğimden dolayı değil.
Evet, tam olarak o.
Büyüler çok fazla yer kaplıyor.
Allah.
Bunları sandığa koyarsam bütün büyülerimi alırsınız. O yüzden ben de gizli yer yaptım. Sadece büyülere özel.
Mantıklı aslında.
Yani ben de diyorum düştüm.
Ben orayı bir keşfedim var ya.
Ha, sonra?
Çok keşfedim o kadar ya.
Oy. Bu arada TOKİ İlkokulu bitmek üzere ama şu anda malzeme eksikliğinden dolayı bitiremedim. Yakında bitiririm inşallah.
Ne eksikliği?
Malzeme eksikliği. Yapacak bir şey yok.
Marine kattın mı içine?
Ne?
Marine.
Marine ne ya?
Malzemeleri marine etmeden yaparsan bozulur.
Ne dedi ya bu?
Oğlum şaka falan yaptı lan. Oğlum.
Espri miydi bu?
Ah Hugo. Espriydi.
Evet, espri falan yaptı da.
Ha.
Anlamadınız mı?
Hugo anlamadı.
Çok iyi espriydi.
<laughs>
Ben şey yaptım biraz anladım da ama gülmemeye karar verdim sonra. Evet, okulun bayağı bir şey gelişmeye ihtiyacı var. Çatısı daha tam olarak bitmedi arkadaşlar. Bayağı iyi oldu ama. Çatısı bitmedi, merdivenleri bitmedi, sınıflar bitmedi ama okulun genel olarak yapısı açığa çıktı.
Hı.
İsteyen, görmek isteyen gelebilir. Görmek istemeyen gelmez. Siz bilirsiniz. No problem yani.
En sonki bölümde ben şey yapmıştım.
Heh.
Hatırlıyorsunuz mu?
Ne?
Ölüyordum, tam havadan düşüyordum.
Nerede okul? Evet, onu fark ettik. Niye ölmedin?
Çünkü sunucuya girdim ben. Sizin beni çağırmadığınız vakitte.
Sunucuya girip şey mi yaptın?
Müze ne zaman çıktı ama?
Girdim, öldüm, eşyalarımı aldım.
Olsun be. Yani
Olsun Yine öldürür alırız bir ara senden onu.
Oğlum öldürmemiştin ki.
Allah olur.
Bir şey oldu ya, seni attı ya aşağı sonuçta. Ben de onu attım.
Hayır, Garloş'u normalde öldürmemiştik ki. Yani öldürdüğümüzden dolayı olmadı bu.
Burayı sen bilerek mi boş bıraktın? Burayı dolduruyorum ben.
Nereyi?
Kenar var ya, bu kenara.
Nereyi? Hangi kenar lan?
Doldurdum ya, çok önemli değil.
Ben şimdi kürsüyle beraber biraz kır yapayım da. Biraz büyü basayım ben.
Aynen sen büyü bul Ali abi ya. Lazım olacak.
Aynen biraz.
Aynen biraz büyü bulsana.
Evet abi biraz büyü buldu biz de yararlanarak.
Ya hacılar bir şey söyleyeceğim ya.
Yok yararlanamıyoruz oğlum, öyle bir şey yok.
Gerçekten Tokilerden ev almayan yani büyü almasın, bir de bir kural olsun.
Benim var ya.
Niye küfür ediyorsun?
Doğru zaten.
De tüküdük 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 tüküdük.
Hayır anlatmaya çalıştığım şey o değil yani hani.
Abi kapıyı aç abi, cadı geliyor.
Ne?
Harbi cadıya benzedim bu sefer. Bir kapıyı açsanıza bana.
Hangi kapı ya?
Alo.
İnaç oğlum.
Ha ben şey Toki'de değilim.
Neredesin?
İnaç oğlum. <laughs>
Ha gördüm seni, gördüm. Ne yapıyor lan bu? Oha.
Cadınız geliyor.
Atı var lan adamın.
Hadi bakayım.
Merhaba Yugo.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun? Fenasın ha bu arada. Lan vurma vurma.
Aa, atın üstünde vurabiliyorum.
Atın üstünde vurabiliyor musun? O yeni bir özellik.
Ne bileyim, bilmiyorum ki.
Enteresanmış. Şuna bir tamir basayım.
Şu biraz fiyatları düşür.
Güzel.
Enflasyonu bizi ezdiriyorsun Ali abi.
Tamir tamir tamir. Hangi fiyatlar?
Yani senin TOKİ fiyatları çok yüksek.
O öyle olmaz, ben aldım.
Hacı 10 elmas
Abi
Adam.
ya, bir şey değil.
On elmas değil lan.
ha 10 elmas da ben şimdi alayım senden.
Al al. 10 elmas.
Lan on elmas mı?
10 elmas değil miydi Sait? Öyle değil miydi?
Ali abi antik kalıntıyı aldım ben.
10 elmas, 10 elmastı.
Tamam, bazılarını elmasla almadın mı?
Sonra tam iki tane daireyi sadece elmas lazım.
Tamam, elmasla aldın sonuçta.
Da bir şey var. D blok herhalde var.
Keskinlik 5'i mi bastım hacı? Kılıcıma keskinlik 5'i bastım bu arada.
Keskinlik 5'in mi var?
Hayır, ben de alacağım.
Ah, koruma 4.
Tam çok iyi Ali abi. Kaça?
46'ya.
Tam getiriyorum ben sana.
Var mı 46?
Alalım onu, alacağım. Ya olmaz olur mu ya ben de?
Koruma 4 köylüsünü hangi bloğa koysam diye düşünüyorum şu anda.
Kasıyorum değil mi? Yeni blok yaptım. C'de boş da. C'ye koyabilirsin.
C boş değil mi? Bir de A bloğun 3.
Yani C boş.
katı boştu galiba. Ama C bloğu koyacağım. Bir de okçu yapmamız lazım.
Evet.
Dur diğerini de okçu yapayım ben ya. Okçu bir tane de burada var, gel.
Tamam Ali abi geleceğim.
Kazmama tamir basayım. Dur verimlilikle gideyim birazcık. Kuvars toplayayım en azından.
Tamam şu an 60 tane aldım. Koruma 4'ü aldım Ali abi.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam. O artık kaybolmayacak.
Kaybolmayacak o güzel.
Ah kuvars var burada. Ver bana kuvars.
Hadi acem, hadi acem.
Acı kazmam 55 kaldı ya. Vallahi 55 kaldı. Ben XP farmımı da bir dahaki bölümden itibaren yapmaya başlayacağım.
Aynen güzel olur XP farm.
Minik bir XP farmı yapacağım kendim. Oğlum kazmam kırılacak. Kazmayı şey yapayım ben ya. Ya şu tarlamı kim şey yaptı, sürdü de geri ekmedi ya. Allah rızası için. Kayıtlardan vallahi bakacağım ya.
Öyle bir şey yapmam.
Carlos sen mi yaptın lan?
Lan ben yapmadım. Ben kaç gündür sunucuya gelmiyorum. Benim tarlam var hem. Senin tarlana niye geleyim?
Aldığım bütün şeyler gitti. Tamir etti benim yanlışlıkla gövdemdeki setimi falan. Kazmamı tamir edeceğim. Edemiyorum. Allah kahretsin. Tüh ya. Kazmam giderse ne olacak?
Tara abi üstündekileri zor değil yani.
Üstümdekileri envanterime alsam ne oluyor?
Aha.
Bir şey olmuyor.
Gel buraya.
İşe yaramıyor değil mi?
Diğerlerine gider. Yo yo onlara gitmiyor.
Magma kremiyle galiba şey iksiri yapılıyor abi. Ateş koruması mı? Ateş direnci mi?
Evet. Ateş koruması.
Aynen, ateş direnci iksiri yapmam için o lazım bana.
62 tane daha geldi. Kadar söylediğimiz gibi.
Oğlum bayağı kuvars var buralarda. Dur şuraya doğru bir gideyim, hafif kırayım da. Yani şu anda çıplak mıyım?
Niye burada?
Vallahi <laughs> Nether'da çıplak dolaşıyorum. Sıkıntı.
Ay sen çıplak mısın salak şey? Gast gören varsa ya da gast gözyaşı olan varsa her şey karşılığı alabilirim.
Tamam ben.
Emin olun.
Her şey karşılığı ne?
Kendimi öyle satabilirim.
Oo.
<laughs> Ama abartılı tekliflere Tabii ki de karşıyım yani. Düzgün teklifler verin. Alt tarafa gaz gözyaşı.
Yani kendini satmak şeyse abartı değil mi o?
Oğlum anti kalıntı falan deme bana yani kalkıp da.
Ya örnek verdim ama.
O esprisi neydi Sait? Bunu anlamayacak kadar mal mısın?
Ha.
Ne yapacağım? Bir gaz gözyaşı için kendimi sana mı satacağım?
Hayır, biraz satarsın diye düşündüm de olmadı.
<laughs>
Kazmam kırılacak, hala kazmayla iş yapmaya çalışıyorum. Mecburiyetten. Tamam. 4 level oldum. Bütün kuvarsları kazarsam 5 level olacağım.
Aa, anti kalıntı buldum kuvars kazarken.
Az direkt aşağı gel.
Burada
5 level oldum ben.
20 miydi öyle?
Kazmamın 20 dayanıklılığı kala bırakıyorum kazmayı. Lan kazmamın dayanıklılığı 10 kaldı ula.
Ben bırakmıyorum onu.
Çok şükür.
Bugün de ölmedik.
Bugün de ölmedik. <laughs> İyi şimdi şey yapayım ben. Direkt olarak kazmaya tamir basayım da kazma tamirlensin ya.
Hayır.
Bir daha da bu kazmayı kullanmayacağım bir süre. Evet, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan bir sonraki bölüme hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Buradan da oynatma listesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Birinci bölümden itibaren bütün bölümler serinin burada. Buradan da kanala abone olun lütfen. Bildirim çanını açmayı unutmayın bu arada. Hadi öptüm. Bye bye.